Nasıl olacak bilmiyorum. Evet. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet. Bugün ben ne yapacağım? İşte bugün ben ıslak kek yapacağım. Bir kere yedim. Arkadaş yaptı. Çok güzel. Çok beğendim. O yüzden şimdi ben yapacağım. Deneyeceğim. Nasıl olacak bilmiyorum. Hadi bakalım. Evet, size göstereyim hepsini. Burada biraz tereyağı var. Bu yarım süt bardak ve yarım süt yağ, sıvı yağsı. Ve bir tane şeker vanilisi ve bir tane kabartma tozu. Şimdi burada 1,5 bardak un koyacağım. Ve burada zaten ben şeker ve 4 yumurta. Bir bardak şeker, toz şekeri ve 4 tane yumurta. Çünkü ıslak kek ya. O zaman 4 tane kullanacağım. 4 tane yumurta kullanacağım. Ve yarım süt bardak sadece. Normal kekte 3 tane ben kullandım yumurta ve un fazla o. Bu sadece 1,5 un kullanacağım. Evet. Şimdi bu şeker ve yumurta karıştırayım. Evet. Ama bunu çok karıştırmam. Normal kek gibi o kadar değil. Biraz sadece. O kadar yeter. Şimdi tereyağı da koyacağım. Şu kadar. Evet, tereyağı koyayım. Tereyağı koydum.
Evet, şimdi yağ koyacağım. Evet. Ve de süt koyayım. Evet. Biraz karıştırayım. Ve de şimdi un koyacağım. Bunu da hepsini koyayım. 1,5 bardak bu. Evet. Şimdi karıştırayım. İşte şimdi kabartma tozu koyacağım. Evet, koyuyorum. Koyuyorum. Ve şeker vanilyası koyuyorum. Evet, tekrar karıştırayım. Evet, böyle oldu. Şimdi camda, kalıp camda koyacağım buraya. Evet, koyayım. İşte böyle. Tamam. Şimdi fırında sıcak oldu. Bak öyle oldu. Şimdi fırında koyacağım. Fırında 180 derecesi. Evet arkadaşlar, fırında çıkardım. Böyle oldu. İşte toplam 45 dakika, 180 derecesi böyle oldu. İşte çok sıcak hala. Biraz bekle, sonra keseceğim. Evet arkadaşlar, işte şimdi biraz soğuk oldu. O zaman şimdi keseceğim ve deneyeceğim. İşte nerede keseyim? İşte burada keseyim ya. Böyle keseceğim.
Nasıl olacak? Bilmiyorum. Normalde biraz bekle belki ya ama çok merak ettim. Şimdi işte oldu, evet. Böyle arkadaşlar. Uhu. İşte şimdi tabağa koyacağım. Bak. Görüyor musunuz? Bak böyle içinde böyle bak. İçinde böyle. İşte şimdi deneyeceğim. Evet arkadaşlar, işte şimdi deneyeceğim. Nasıl? Oo. İşte böyle. Evet, deneyeyim. Çok güzel oldu. Tam istediğim gibi. Bak çok güzel gerçekten ve çok kolay. Çok güzel oldu. Siz de denebilirsiniz. Zaten çok kolay. Normal kek gibi sadece yumurta pasla. Bir tane yumurta pasla ve un az. Tamam. Bye bye arkadaşlar.